Ses deneme. Sesim geliyor. Başlıyoruz. Yes. Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Dilan Tanrıverdi. Bugün sizlerle ilk YouTube kanalımda buluşmuş bulunmaktayım. Evet, anlatacaklarımız çok. Çünkü hayat tam da böyle. Ve bu yüzden sizlerle bu kanalda buluşmak istedim. Çünkü hem kendi bilgilerim, hem annelik serüvenim, hem psikolog oluşumla ilgili size verebileceğim destekler, hem de eş olmak. Yani hayatta alabildiğimiz tüm rolleri, üstlenebildiğimiz tüm rolleri aldık. Evet, güzel. <laughs> Peki şimdi ne yapacağız? Üstlenmek ve baş etmek. Ve sorunlarla boğuşmak zorundayız. Çünkü hayat bunu istiyor. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Ben kimim? Yaklaşık on senedir uzman klinik psikolog olarak çalışıyorum. Lisans programımı tamamladıktan sonra anaokulunda işe başladım. Daha sonrasında tabii ki bir de yüksek lisans serüvenimiz var klinik psikolog olabilmek için. Daha sonrasında klinik psikolog olduk ve tabii ki sırada ne var? Hastane. <laughs> Çeşitli hastanelerde çalıştıktan sonra artık dedim ki Dilan, dokuz beş sana göre değil, olmaz. Tabii ki bunun yanı sıra yoğun bir süreç, danışan alıyorum. Tabii ki çok keyifli, çok çok mükemmel ama danışanlarıma daha çok vakit ayırmak için hastaneden ayrıldım. Ve tabii ki uluslararası bir firmayla, global bir şirketle online olarak hem seminer hem psikolojik danışmanlık desteği kabulüne başladım. Ve aynı zamanda danışanlarımı online ve yüz yüze olarak alıyorum. Terapi süreçlerini yürütüyoruz. Hangi alanlarda çalışıyorum? Çocuk, ergen, yetişkin ve çift terapisi alanlarında çalışıyorum. Edindiğim ekol ise bilişsel davranışçı terapi artı şema terapi ekolü. Peki bu kanalda ne göreceksiniz? Öncelikle bir anne olarak, daha taze yeni bir anne olarak sizinle hamilelik sürecimi, hamilelik psikolojisi, daha sonra lohusalık sürecinde biliyorsunuz kadınlar depresyon süreci yaşayabilirler. Bunu en kolay nasıl atlatabiliriz? Tabii ki çocuk yetiştirme unsurlarına yönelik psikolojik süreçlerle ilgili sorular, sorunlar üzerine ve tabii ki hayatımızın kaçınılmaz problemi olan kaygı, depresyon ve benzeri bir sürü alanda konuşacağız. Ve siz de bu kanalda görmek istediklerinizi lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Hayatın içinde Dilan olarak, hayatın içinde kadın olarak, hayatın içinde anne olarak, hayatın içinde bir kız çocuğu olarak her noktada sizinle buluşmak istiyorum. Bugünlük paylaşacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Terapide danışanlarıma da hep söylüyorum. Unutma, sen değerlisin. Kendine iyi bak.